Stars o şey diyeceğim. Yani nasıl desem tanıtacağım, bilmeyenler öğrenir. Şimdi karakterler var. Bunları gittikçe alacaksınız. Gittikçe oynadıkça kazanıp mesela şu yıldız gibi var ya, yıldızda gülen yüz var. Onlar da efsanevi çıktı mı böyle şeyler alabileceksiniz. Mesela ben bunları açabildim daha. Daha bunları açabildim. Mesela sizle ne yapsak bilmiyorum. Bunlar var. Mesela. Sonra şey de alabiliyorsun şunu. Ücretsiz bunları alabiliyoruz. Al. Eminim bak. Bunları ücretsiz bedavaya alabiliyorsunuz. Hepsini aldık büyük bir ihtimalle. Bakayım. Almadık herhalde. Bilmiyorum. Dur, o yer nereydi? Bura mıydı? Heh, buraydı. Neyse. Onlara herhalde şiitlikten sonra yarış yaptıktan sonra veriyor yine. Biz en iyisi oynayalım. Yo, abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bak kanalımızın abonesi çok düşük, artık kanalımı kapatacağım. Ona göre. Abone olun, kapatmayayım abi. Bu kadar basit. Yani siz neyin kafasını yaşıyorsunuz anlamıyorum. Öldük bak, abone olmadınız öldük. Belli ki abone olmadınız. Bak sinirlendi. Abone olmadığınız için, beğenmediğiniz için. Yani bir beş dakika çekeceğim, başka sürem yok. Hadi geber. O mermini alsa. Geber, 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 geber. Yine beğenmediniz büyük bir ihtimalle, oynamayacağım abi. Oynamayacağım. Azra. Oynamayacağım arkadaşlar. Bıktım ya. Bu ne ya?
Bakalım yine olacak mı? Alabilecek miyiz? Hmm. Bunu seçtim abi.
Bir lezzet yolculuğuna
Alalım.
Bütün Afrika çikolatası üzerine yoğun karamel sosu ve harika dağılan Belçika kurabiyesi.
Her süper ender derken arkadaki seslere bakmayın.
Merak etme.
Ses geliyor mu bilmiyorum ama.
Hayırdır inşallah anne. Teyze bize rezil oldum daha önce hiç görmemiştim. Herhalde başımıza su bağlar olacak yakında. Normal şartlarda anlaşırım anlaşamayız. Ama böyle kötü günde en yakın arkadaşı, en yakın dostu olur canım. Bu söylediklerin kulağıma pek inandırıcı gelmiyor ama gibi olsun.
Şimdi süper ender aldık.
Vallahi ne yalan diyeyim, ben de senin bu vefakarlığına şaştım kaldım Dudu.
Bakalım.
Normal şartlarda asıl senin Perihan'ın hastalığından faydalanman beklenir. E ne de olsa sihir yapamıyor.
Nasıl bir süper ender savaşçı seç.
Senin kötü sihirler yapman için kaçırılmaz fırsat, öyle değil mi?
Bunu seç.
Aslında doğru. Eşeğin aklına zorla karpuz kabuğu soktunuz yani. Ay ben niye düşünemedim bunu?
Bunu seç.
E Dudu cevap vermedi.
Her her gün bir tane.
Vermiyorum çünkü zırvalıyorsunuz. Hadi şimdi yukarı, siz yatın, ben arkadaşımla.
He. Ben anladım abi. Geldi bunu diyor.
Oh be, nihayet geldiler. Ne olmuş Suzan teyzeye? Küçük bir kaza geçirmiş.
Bunlar ne istiyor anlamıyorum arkadaşlar.
Merak etmeyin, program yapıyor. Kazayı senin vasıtasınla mı yapmış? Maalesef.
El Primo.
Galiba yenisini alacağız. Çocuklar, ben de onu sizin kadar çok seviyorum.
El Primo.
Bana yapmadınız bilmiyorum artık. Ne olacak şimdi peki?
Hı. Ne güzel değil mi arkadaşlar?
Yenisini nasıl gelecek? O zaten çok eski bir arabaydı.
El Primo.
İşi neredeyse E, çocuklar bakın, siz artık orasını düşünmeyin falan, bu konuyu kapatalım.
El Primo.
Anneniz zaten üzgün, bir de siz üstüne gitmeyin lütfen. Size söz veriyoruz, aynısını alacağız.
Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Konser verecek.
Lütfen bak kanal kapat.
Sen de mi başlıyorsun?
Hadi görüşürüz.